Fındıklarım bugün Roblox'ta bir tane oyun oynuyoruz. Adını bilmiyorum. Bakmadım hiç. Şu an şuradan bir saç seçeceğim. Güzel olur mu? Şimdi bir kıyafet seçelim. Yüz seçmeyeceğim arkadaşlar. Yüz bana gelmiyor. <coughs> Şimdi parkurumuza başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada şu oyunda en sevdiğim şey bunların ikisinin de bedava olması. Bir şeyini almama gerek yok. Neyse devam edelim fındıklarım. Ay ay ay. Hop. Tamam, çok güzel. Buraya yer yapmışlar fındıklarım. Şimdi şöyle kapatalım. Bunu açalım. Hop. Arkadaşlar şurada boşluklar varmış. Hatta dün kuzenimle oynarken düşmüştüm ben bu boşluğu fark etmeyip. Ama orada elimizde şunlardan yoktu. <coughs> Devam. Şu kedilerin tatlılığına bakar mısın arkadaşlar? Hop. Tamam. Arkadaşlar şurada hiç kandırmaca yok bu arada, bakın. Normal geçiyorum işte. Arkadaşlar şurada en iyi görünmez yerini nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Roblox'ta tabii ki de. Şöyle yer, şöyle pırıldayan şeyler varsa. Arkadaşlar çok az kaldı yolum. Bu çok kolay ya. Kesindir. Ya. En baştan başlamak zorunda kaldım. Arkadaşlar o zaman ben orayı geçip geliyorum. Fındıklarım geldi. Hop. En mantıklı yöntemi yapıyorum. Oha. Bölümden bölümü geçtim arkadaşlar. Süper oldu. <clears throat> Bölüm sonuna geldik biz neredeyse. Oha. Ay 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 ay. Neyse oradan. Neyse çok uzak değilmişiz oraya.
Çok güzel. Arkadaşlar, şunların minnoşluğuna bakın ya. Benim de kedim var, zaten tanıtmıştım ama doğru düzgün görünmemişti. Arkadaşlar, arkadaşım gelmiş. Bakın. Bir dakika. Arkadaşlar, şu an Cemre'yi arıyorum. O anlamda arıyorum değil de şey anlamında. Başka anlamda. Arkadaşlar bakın. Sonra da şurada size uçan alıverin. Bakın. Biri bana "What is your name" dedi. Arkadaşlar, İngiliz. Arkadaşlar, kedim yanıma geldi. Dün kuzenim diyor ki bak iki tane var, şunların ikisini de al. Ben dedim ki ne gerek var iki tane aynı şeye. Var işte diyor. Arkadaşlar, bu sallanmıyor. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. <coughs> Videoya like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, bugün Sevilmeyen Erkeğin ikinci bölümü gelecek. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.